Merhabalar. Bugünkü videomuzda başarılı iş yazışmaları için nelere dikkat etmelisiniz? on bir tane ipucunu sizle paylaşacağım. Bunun bir yarın da devamını yapacağız. Bu sefer peki e-mail yazarken, e-posta yazarken dikkat etmemiz gereken neler? Bununla ilgili de yanılmıyorsam on ipucunu da yarın akşam yine saat sekizdeki videomuzda paylaşacağız. Evet, hızla başlayalım o zaman bugünkü iş yazışmalarında bizim verimliliğimizi arttıracak konuları. Ee, bir kere şu var, bir şey talep ediyorsanız, bir şey istiyorsanız karşınızdakinden durumunuzu, isteğinizi, sorununuzu iyi anlatmanız lazım. Kendinizi iyi ifade etmeniz lazım. Yani bunu yapamazsanız zaten istediğinizin karşılığını da almanız kolay olmayacaktır. Şimdi o bakımdan iş yazışmaları sizin iş hayatında başarılı olmanızı sağlayacak en önemli argümanlardan biridir. Ve her işte, dünyanın neresinde çalışırsanız çalışın, iş yazışması ve rapor yazmak durumundayız. Bunun da bir kaçışı yok. Evet, çok sevdiğim bir söz birinci madde. Az daha çoktur. Çok severim bu sözü. Yani şu demek, az kelimeyle az şey söyleyerek çok daha fazla şey anlatabilirsiniz. Uzattığınız zaman odağı da kaçırırsınız, dikkati de dağıtırsınız. Az kelimeyle derdinizi anlatmayı bilin. İkincisi, klişelerden, bilindik ifadelerden kaçının. Çünkü bu hem metninizi sıradanlaştırır hem de okuyanın, dinleyenin uykusunu getirir. Konuşurken de böyle, yani konuşmalarda da bildik kelimeleri olabildiğince metinlerinizin içine koymayın. Üçüncüsü, bir kere yazın, iki kere kontrol edin. Kontrol, kontrol, kontrol. Çünkü bir kontrol önerisi de size yüksek sesle okuyun ve o, e, okuduklarınızı kulağınızla dinleyin. Çünkü yazarken ve gördüğünüz anda her şeyi yakalama şansınız olmuyor. Dördüncüsü, isimlere ve özellikle ünvanlara çok dikkat edin. Bir profesörle yazışıyorsanız veya işte daha başka farklı ünvanı varsa o kişinin e, o ünvanı duymak isteyebilir. Herkes için bunu söylemiyorum ama yazışmanızın resmiyetine göre o ünvanlara dikkat etmemiz gerekir. Hele isimde hata yapılıyorsa bana Cem yerine Can derseniz bu biraz dikkatsiz olduğunuz algısını yaratır. Biliyoruz ki bunu yanlış da yapmışsınızdır ama böyle bir algı çıkar. Beşincisi, template'leri, yani yazdığınız mesaj kalıplarını saklayın. Neden biliyor musunuz? Aynı mesajı benzer şekilde farklı firmalara ve farklı kişilere de yazmak durumunda olabilirsiniz. Benim öyle çok mesaj kalıbım vardır ki sakladığım, işte ödemeler için, ilk iş geliştirme için, bir tanışma randevusu için ve bir sürü bu tip kalıp mesajım vardır. İşte gördüğüm bir internetteki bilgi üzerine biz size bu danışmanlık hizmetini verebiliriz şeklindeki kalıplarım vardır. Buna benzer bir sürü kalıbım vardır ve benim de işimi çok kolaylaştırmıştır. Bir diyelim iş ilanı gördüğüm zaman evet size bu danışmanlık hizmetini biz verebiliriz. Şurada şu bilgiyi okudum, biz size bu konuda yardımcı olabiliriz diye hemen hiç düşünmeden sayın ilgili diye gönderin. Evet, altıncı madde. Profesyonel olun ama çok da resmi olmak zorunda değilsiniz. Çünkü resmiyet fazlaya kaçtığı zaman yapaylık yaratıyor ve samimiyetsiz bir hava veriyor söylediklerinize. Bunu yapmamak lazım ama hani resmi olmayın derken e, laubali olun demek de değil bu. Bunun ayarını bilerek e, tabii ki ilk yazıştığınız bir insanla nasıl e, hitap etmeniz, nasıl, e, hangi seviyede yazacağınızı biliyorsunuz ama aşırı bir e, devlet içi bürokratik yazışmalar benzerinde bir yazışma dilini kullanmayın derim. Evet, yazarken bu gazetecilerin ilkesi gibi olan beş N bir K vardır. Yani nedir işte bu? Ne, ne zaman, neden, nasıl, nerede, kim sorularını kafanızdan sorun. O soruların cevapları varsa anlatacağınız şeylerin içinde bunları atlamayın ve yazın. Bu soruları bir sormak lazım. Çünkü okur ya da okur diyorum işte karşı taraftaki mesajınızı okuyacak kişi bunları sizden isteyecektir, kafasında düşünecektir. E, kimmiş bu? Nerede olmuş bu olay diyecek. Evet, sekizinci madde, e, yazdıklarınızla karşınızdakini harekete geçirin. Yani action now. O anda aksiyona geçecek şekilde yazın. Durumu yazıyorsanız bu duruma ilişkin yapılması gerekenleri de yazın. Böyle böyle olmuştur. İyi güzel, böyle böyle olduğunu biz de biliyoruz. Yarın hava yağmurludur. Şemsiyeni al gibi. Yani yapılacak eylemi de arkasından e, söylemek gerekiyor. Aman ha, çok fazla seçenek sunmayın. Bu karşısındakinizi paralize ediyor, felç durumuna getiriyor. Ay onu mu seçim, bunu mu seçim değil. Ee, yani seçenek sunma durumundaysanız iki seçeneğin ötesine gitmemeye dikkat edin derim. Çok fazla seçenek e, karşı tarafı hareketsiz duruma getiriyor. Ve yazdıklarınızı hep şunu sorun. Ben bu yazdığımla karşımdakine hangi faydayı sağlıyorum? Ne veriyorum? Avantajlar her zaman okurun ilgisini çekecektir. Evet, on birinci ve son maddemiz etkili yazışmalarda, başarılı iş yazışmalarında on birinci ve son maddemiz, eğer iyi yazamıyorsanız bu işi iyi yapan bir danışmanla ya da Dili iyi kullanan insanları işe alarak yolunuza devam edin. O kötü Türkçenizle kendi e, imajınızı da daha aşağıya çekmeyin. Çünkü yazı aynı kıyafetiniz gibi sizle ilgili ilk algıyı oluşturur ki e, yazdığınız kişi sizin kıyafetinizi, saçınızı, başınızı ve şeklinizi de görmediği için direkt olarak yazdıklarınız da sizi değerlendirecektir. Amerika'da bu çok yaygınlaşmış e, bir konu. Gölge yazar deniyor hatta. Hatta böyle e, bazı e, ünlüler, işte tanınmış insanlar, e, tabii ki onların yazı yetenekleri çok fazla gelişmiş olmayabilir. E, Bu kişiler gölge yazarlar tutarak e, bir takım ismini vermeyen yazarlar üzerinden kendi biyografilerini yazdırıyorlar. Evet, yarın etkili e-maillerde dikkat etmeniz gereken ipuçlarını konuşacağız. Yarın saat sekizde bizi izlemeyi unutmayın. Bir de bizim videolarda haberdar olmak istiyorsanız o böyle zil gibi bir şey var. Onun üstüne basın ve video yayınlandığında sizin de haberiniz olsun. Herkesten önce seyredin. Evet, görüşmek dileğiyle. İyi günler.